Adımız olmadan, tavukların uçup da çöpe düştüğü gibi tüylerimiz döküldü, kimse bizi yormadan, tenhalarda ölüp de leşin şiştiği gibi.
Geçeyim mi?
Gençleri zehirleyen birileri var elbet. Hem görevli biliyor hem de vakıf bu millet. Alnında mı yazıyor mahkum ilelebet, acıların artarak öze düştüğü gibi. Tozlarla bonzaylar uçuşuyor havada. 10 yaşında çocuklar huzur çalar yuvada. Hangi ucunda tutuk ulusça bir davada, sürü sürü koyunun bakıp şaştığı gibi. Büyüğünü bilmeyen gençlik başıma bela. Bonzai'den ölmüştür diye vermeli sela. Bırak insanı dostum belki tiksinir hela. Ocakta unutulan sütün taştığı gibi. Kola, sigara, otla gençliğim şekillenir. Ecnebinin beziyle bebeklerim belenir. Viskilerle gernir, şampanyayla yerlenir. Bu sudaki timsahın ölüm kustuğu gibi. Sattık toprağı ile köyle şehir kalmadı. Sularımız çekildi, temiz nehir kalmadı. Akrepleri bırakın, akrepleri bırakın, onda zehir kalmadı. Saf denilen gıdanın kanser saçtı. İçiciyim diyenler kurtuluyor cezadan. Hangi buluşta varım, adım var mı fezadan? Çocukları kurtarın, anne ağlar ezadan. Helyum gazıyla dolan cismin uçtuğu gibi. Yavrunun mamasını kim hazırlar bilemem. Kafam da çalışmıyor, gözyaşımı silemem. Hastalıkla uğraşır, doyasıya gülemem. Kabaran denizlerin dışa taştığı gibi. Bebeğimin emziği Avrupa'dan gelmeli. Markacı olduğunu 3 yaşında bilmeli. Ne verseler yutarız, herkesçe bilinmeli. Kerkenezin ağzını geniş açtığı gibi. Helal da tatsın rant peşinde koşanlar. Hüzünü de bilmeli her gün gülüp coşanlar. Frensiz dolaşmasın hadlerini aşanlar. Çığların duramayıp yardan düştüğü gibi. İzzettin'im rahatsız, zehir yer, zehir içer. Sırat misali yaşam her gün mecburen geçer. Avuç açmış Mevla'ya hayırlı kapı açar. Acıkmış yavruların çığlık saçtığı gibi. Acıkmış yavruların çığlık saçtığı gibi.